Hercai dizisiyle milyonların tanıdığı bir isim haline gelen yakışıklı oyuncu Akın Akınözü'nün sakladığı sır, doğum gününde ortaya çıktı. Akın Akınözü, otuz birinci doğum gününde pasta yerine çok sevdiği makarnanın üzerindeki mumları üfledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Akın Akınözü'nün Instagram paylaşımı, otuz artı bir, çünkü sizlerle birlikte her yaşıma, ilk yaşımın tazeliği ve coşkusu ile giriyorum, adımın hayırlara ve güzelliklere vesile olmasını sağlayan bütün bağışlarınız, yardımlarınız ve destekleriniz için sonsuz teşekkür ediyorum, bir kez daha eyleme geçen sevginin parçası olabildiğim ve onun gücüne şahit olduğum için şükürler olsun. Bu mumları hepimiz adına, gönül rahatlığıyla, iyi ki doğdum, diyerek üfleyebildiğim için de minnettarım. İsmini taşıdığım dedem Süreyya Arı'nın, benim gibi tam otuz birinci yaşına bastığı gün, kardeşlerinden gelen tebrik kartına yaptığı teşekkür mesajının ses kaydı, iki gün önce onun ölüm yıldönümünde elime geçti. İnanıyorum ki o da adını bu şekilde yaşatan sizlere hem benim aracılığımla teşekkür etmek istemiş hem de o güzel sesiyle bana yaşattığınız duygulara tercüman olmuş. Dedesinin otuz birinci yaşına girdiğinde kendisine gönderilen bir tebrik kartına yaptığı teşekkür konuşmasını sosyal medya hesabından paylaşan Akın Akınözü, ismini taşıdığım dedem Süreyya, ifadelerini kullanınca isminin, Süreyya, olduğu gerçeği ortaya çıkmış oldu. Takipçilerinden yakışıklı ismi, ismin Süreyya mı? Mesajları yağdı. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.